Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pasta yapacağız. Ama nasıl pasta? Salata pasta. Evet, patates ve havuçtan oluşan, süzme yoğurtla bütünleşen harika bir görseli olan sebze pasta yapacağız. Öncelikle patateslerimizi haşlıyoruz. İster çatalla ister patates eziciyle eziyoruz. Bir tane kuru soğanımız var. Kavuruyoruz incecik doğrayıp yağımızda kavuruyoruz. Çok az salça ilave ediyoruz. Baharatlar zevkimize göre ilave ediyoruz. Ee, ben tüm açıklama bölümüne ayrıntıları yazacağım. Patatesimizi içine atıyoruz ve bir güzel kavuruyoruz arkadaşlar. Bu pastamızın alt tabanı olacak. Ama öncesinde istediğimiz kalıba, kek kalıbı olur, tepsi olur, e, buzdolabı poşetini ikiye ayırıyoruz ve altına koyuyoruz, çıkarmakta sorun yaşamayalım diye. Kavurduğumuz patatesimiz tamamen soğuduktan sonra kalıbımızı alıyoruz. Kalıbımızın şeklini veriyoruz arkadaşlar ve biraz dolapta dinlenmeye bırakıyoruz. Biz de o arada havuçlarımızı hazırlayalım. Havuçlarımızı zeytinyağımızla kavuruyoruz. Biraz sarımsak, biraz tuz ilave ediyoruz. Havuçlarımız biraz diriliğini kaybedene kadar şöyle bir çeviriyoruz arkadaşlar. Çok fazla pişmesine gerek yok. Zaten havuç çiğ de tüketilebilen bir sebze. Süzme yoğurt ilave ediyoruz ve süzme yoğurtla havuçlarımızı iyice karıştırıyoruz. Pastamızın üst tabakasını ekleyeceğiz efendim. Kaşık yardımıyla düzeltiyoruz. Ve yine biraz dinlendiriyoruz.
Hayır. Yani
Üzerine salatalıklarımızı diziyoruz ki servis yaparken yoğurtlu harcımız tabağımıza bulaşmasın diye arkadaşlar. Hem de lezzet katsın diye. Salatalıklarımızı dizdikten sonra servis tabağına ters çeviriyoruz. Ve altına koymuş olduğumuz buzdolabı poşetini alıyoruz arkadaşlar. Harika bir görsel. Sarımsaklı yoğurt kullanabilirsiniz. Ben sarımsak kullanmadım çünkü yiyen arkadaşlarımız sarımsak istemediler. Sarımsak yakışıyor tabii ki. Pastamızın üzerine krema gibi güzelce ekliyoruz. İstediğimiz şekilde süsleyelim. Ben havuç ve salatalıkla süsledim. Sonrasında da afiyetle tüketelim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Deneyecekler varsa şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzelce dilimleyip servisimizi yapalım. Herkesten tam not alacak emin olabilirsiniz. Ben patatesini biraz kalın yaptım. Çünkü yiyecek olan insanlar havucu çok fazla istemediler. Ama ikisini eşit de yapabilirsiniz. Kabak kullanabilirsiniz. Pancar kullanabilirsiniz. Hayal gücünüzle, zevkinize göre çok güzel sebze pastalar yapabilirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar.